Autoking AutoLive programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren ve merak ettiğiniz soruları yanıtlayan program AutoLive'a hoş geldiniz. Türkiye'de üç milyon poliçede mini onarım teminatı var. Peki bu teminat nedir? Ne gibi avantajları var ve hangi hizmetleri kapsıyor? AutoLive'da inceliyoruz.
Öncelikle bir aracınız varsa ve kasko poliçesi varsa mini onarım hizmetine sahipsiniz demektir. Bu nasıl kontrol edebilirsiniz? E, poliçenizden kontrol edebilirsiniz veya ba- e, bağlı bulunduğunuz acenteye de e, sorgulayabilirsiniz. Mini onarım hizmeti sigorta şirketinizde ekstra bir ücret ödemeden poliçenin yanında verilen ek bir teminat olarak düşünebilirsiniz. Aynı zamanda verilen hizmetlerde aracın orijinalliği tamamıyla korunan ve en önemlisi de hasarsızlığınız bozulmadan bu hizmetleri servis merkezlerimizde alabilirsiniz. Mini onarım hizmetleri nedir? Birincisi şöyle söyleyebilirim. Belirli adet ve ölçüler kapsamında verilen bir hizmettir. E, hizmetlerimizin arasında boyasız kaporta göçük düzeltme işlemi ki bu en fazla rağbet gören işlemlerden bir tanesi. Özellikle aracın orijinalliğini koruyor. Herhangi bir boya işlemi yapılmadan çok hızlı bir şekilde ekspres onarım olarak da tabir ediyoruz. E, bu şekilde onarımı tamamlayıp e, hizmeti sonlandırıyoruz.
Mini onarım hizmetine dahil uygulamalardan biri de cam tamiri. Dış etkenlerden meydana gelen çatlak, kırık ve diğer hasarların onarımını kapsamakta.
Bir diğeri kaporta hasarlı boya onarımı. Yani boyanın ve sacın hasar gördüğü işlemler. Öncelikli olarak hasar görmüş on santim çapa kadar olan göçüklerin düzeltilmesi ve mini yama tekniği ile bu bölgenin boyanma işlemi. Diğer bir hizmetimiz de iç döşeme onarımı. Mini onarım hizmet paketinde verdiğimiz onarım türlerinden bir tanesi. Burada da araçlar içerisinde deri, vinil, plastik, aynı zamanda da kumaş yırtıkları, torpido üzerindeki çizikler yine mini onarım kapsamında giderilmektedir. Son olarak da tampon tamir hizmeti, tamponlar üzerinde e, hasar limitleri gözetmeksizin her türlü hasarların onarılması ve boyanmasını kapsamaktadır.
Eğer poliçenizde mini onarım teminatı varsa herhangi bir ek ücret ödemeden ve en önemlisi hasarsızlık indiriminizi bozmadan bu hizmetten yararlanabilirsiniz. Hasarlı aracınızı tamir ettirmeden önce poliçenizi kontrol edin. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Autoking AutoLive programını sundu.